Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Mudanya Belediye Başkan aday adayıyım. Taşın altına elini koymanın zamanıdır. Dolayısıyla ben de o yüzden siyasete adım atmaya karar verdim. Mudanya'yı çok önemsiyorum ben, hepiniz gibi. Çünkü Mudanya aslına bakarsanız e, yani Türkiye'nin incisi. Mudanya harika bir sahil şehri. kırk beş kilometrelik sahili, sahili var. Zeytini var. Üzümleri var. Dünyanın en önemli, en meşhur kara inciri bizde. Fakat e, bence e, hak ettiği yere biz e, Mudanya'mızı, daha doğrusu biz hani fark edemiyoruz içinde olduğumuz için Mudanya'nın ne kadar özel bir yer olduğunu. Tarihimiz var, işte arkeolojik bölgelerimiz var, mübadeleyle, e, mübadele öncesinden kalma koruma bölgesinde olan alanlarımız var. Dolayısıyla Mudanya'nın çok daha fazla geliştirilebileceğini düşünüyorum. Bütün bu özelliklerinden dolayı Mudanya'ya hizmet etmek üzere yola çıktım. Mudanya'nın birçok köyleri var. Mahalleleri, eski köyleri, şimdiki mahalleleri var. Buralardaki gelir seviyeleri çok düşük. İnsanlar ziraatla, tarımla uğraşıyorlar. Ee, ve ancak son zamanlarda hele işte gübresine, bakımına, işçiliğine, şuna anca iki yakaları bir araya anca geliyor. Biz gelir seviyesini yükseltmek zorundayız. Bunu nasıl yapacağız? Bizim zeytinimizin kalitesi çok fazla ama bizim coğrafi işaretimiz yok maalesef. Olmalı, almalıyız. E, kara incir yerel coğrafi işaretimiz var ama Avrupa Birliği'nden yok. Halbuki kara inciri duyu, duyuyorsunuz, basından takip ediyoruz. Kra-, İngiliz kraliçesine özel gidiyor bizim kara incirimiz. O kadar özel. Envai çeşit üzümümüz var. Tarımla beraber e, bir gıda turizmi yaratmak istiyoruz. Mudanya'yı turizmle canlandırıp turizmle zenginleştireceğiz. Bizim denizlerimiz kırk beş kilometre dedim, sahillerimiz var. Mutlaka ve mutlaka bu sahillerimizi daha e, insanca şartlarda, daha e, konforlu kullanılabilir, her yerinden denize girilebilir, balık tutulabilir hale getireceğiz. Bizim Mudanya'nın içindeki koruma bölgelerini ele alıp bu koruma bölgelerini e, harika yapılarımız var. Biraz sokakların arasına girdiğiniz zaman bir büyük kısmı aslında yıkılmaya yüz tutmuş ama aslında çok özel, çok güzel yapılarımız var. Bu yapılarımızı ortaya çıkarıp buraları birer sanat merkezi, kültürel alanlar haline getirebiliriz. Mudanya'da festivaller, konferanslar düzenleyebiliriz. Mudanya İstanbul'a çok yakınlığını kullanarak, biliyorsunuz para, yani bu açık konuşmak lazım. Türkiye'deki en büyük paranın olduğu yer İstanbul. Gelirler yüksek, har- harcama grupları farklı ve e, insanlar gelirleri yükseldikçe para harcadıkları e, yerler de değişmeye başlıyor. Sanatla ilgili e, aslına bakarsanız bir ekonomi oluşmuş vaziyette. Bütün dünyada var ama bizde de son zamanlarda oluşuyor. Ben sanat turizmiyle de bizim Mudanya'nın sanat turizmini de kullanabileceğimizi, bu bölgeleri etrafını rehabilite edip buraları açarsak ve buraları sanat galerileri haline getirirsek, gösteri merkezleri haline getirirsek, buralara biz İstanbul'dan hem e, turisti hem de para harcayacak insanları buraya getireceğimizi düşünüyorum. Bu da gene bizim e, yerli esnafımıza büyük gelir sağlayacaktır. Burada Marmara Birlik gibi çok önemli bir kurum var.
Bu, e, bu konuda bize, e, bizim üreticimize destek olabilecek, bu projelerin bir payda, paydaşı olabilecek. Onları da kullanarak e, turizmle biz buranın gelirlerini artıracağız. Afet riski taşıyan yapılar meselesi. Bizim öncelikli konularımızdan bir tanesi de bu. E, çok hızlı bir şekilde hiç kaybedilecek zaman yok. Bizim mutlaka ve mutlaka Mudanya'daki risk, afet riski taşıyan yapıların envanterini çok süratle çıkartıp hiç zaman kaybetmeden bunu dönüştürmek için yola çıkmamız lazım. Tabii ki bu bir para meselesi. Biz bu işi de dönüştürmemiz lazım. Bunu kendi cebimizden, devletin kasasından yapamayacağımıza göre buna da kaynak yaratmamız lazım. İşte biraz evvel söylediğim bu gastroturizm, sanat turizmi, deniz turizmi gibi konularda bizim buraya yatırımcı çekmemiz lazım. Yatırımcının önünü açmamız lazım ve bu yatırımcıyı buraya getirirken de bütüncül projelerle gel kardeşim burada yatırımını yap, bu işle ilgili e, yapını yaparken bunun bitişiğindeki benim riskli yapılarımı da dönüştüreceksin diye biz bunlara bu bütün bunlarla ilgili e, projelerimizi hazırlıyoruz. Turisti çekebilmek için buraya buranın yürünebilen, başından sonuna kadar yürünebilen bir kent olması gerekir. Doğal eğimlerimiz çok müsait. Dolayısıyla bu çok kolayca yapılabilecek bir şeydir. Sadece bu konuda bir karar verme meselesidir. Yol, otopark meseleleri de aslında onlar da kolay çözülür. İrade, irade işidir. Yani yapalım dediğiniz zaman yaparsınız. İşte altyapı sorunlarımız var. Standart bir belediyenin üzerine düşen şeyleri zaten yapacağız. Yoldur, kaldırımdır, altyapıdır. Bunlar zaten başlar yaparsınız. Bunda bir şey yok. Sporculuktan gelen özelliğimle takım çalışmasına çok inanan bir insanım. Sivil toplum örgütleri, muhtarlarım, eski il başkanlarım Mudanya'yı hep birlikte e, kalkındırmak zorundayız. Herkesten faydalanmak zorundayız. Bizim e, yönetim anlayışımız öyledir. Herkes bir ferttir ve herkesin fikri çok önemlidir. E, mutlaka bütün fikirleri alıp hep birlikte yönetmemiz gerekir Mudanya'yı. Mudanya'yı Mudanyalı'ya rağmen yönetemeyiz. Böyle bir şey olmaz. Yani benim doğru olduğunu düşündüğüm bir şey eğer o mahalle için doğru değilse anlamı yok o zaman. Hem kaynak israfı olur hem insanları mutsuz edersiniz. Mutlaka biz burada bütün paydaşları içine aldığımız bir yönetim tarzı benimseyeceğiz. Beklentilerimiz bizim sadece hizmet anlamında. Hizmet etmek için buradayız. Mevkilerle ilgili de sıkıntılarımız yok. Çünkü bizler onları da sindirmiş insanlarız. Güzel ülkeyi, bu güzel ülkede özgürce yaşamayı bize sağladığını düşündüğümüz için Mustafa Kemal Atatürk'ün şükranlarımızı sunmak için her yıl oraya gidiyoruz. E, Mudanya Mütarekesi de bence bunun tabii bununla mukayese edilmez ama bence çok önemlidir. Ve her herkesin burayı da görmek istemesini sağlamamız lazım bizim. Anlatırsak bunu biz e, her yıl buraya insanlar yüz binler Mudanya Mütareke Evi'ni ziyarete gelip Türkiye'nin temellerinin atıldığı, ilk defa aslına bakarsanız başı dik, Bir şekilde bir masadan kalktığı uzun yıllardan sonra ve egemenliğini bu topraklarda ilan ettiği bir anlaşmanın yapıldığı yeri görmek, bu ortamı hissetmek için buraya geleceklerdir. Biliyorsunuz mekanlar, şehirler, kentler aslına bakarsanız tarihleriyle birlikte yaşarlar. Organiktir şehirler. Bizim de bu mütareke evinin ruhunu, mevcut olan ruhunu mutlaka ve mutlaka daha fazla ortaya çıkarmalı ve bu konuda bunu da bir, e, aslında Türkiye'de de bir benzeri daha yoktur bunun arkadaşlar. Yani evet birinci meclis, evet işte Sivas'taki kongre e, falan ama bunun bir baş benzeri yok. Bizim bunu kullanmamız lazım. Buraya yüz binleri getirmemiz lazım her sene Mütareke Evi Müzesi'ni gezmek üzere. Ve bu getirdiklerimiz de bizim gene yerli esnafımıza e, para bırakacaklar burada. Burada para harcayacaklar ama onlara yaraşır. Gerçekten orası kendi anlamına da yakışır bir hale getirmemiz lazım. Mudanya'yı da aslında değer, de, hak ettiği değeri hep birlikte getirmemiz lazım. Dünyada bir inci olacak bir yerdir Mudanya. Hiç benzeri yok. Bizde kırk beş kilometre sahil şeridi var. Kullanabiliyor muyuz? Marmara Denizi bütün bunların yanında dünyada da bir eşi az olan bir iç denizdir biliyorsunuz. Habitatı içinde barındırdığı e, balığı bambaşkadır Marmara Denizi'nin. Kuzeyden e, Karadeniz'den gelen su, güneyden de Akdeniz'in uzantısı, Ege'nin suyunun karıştığı bambaşka bir yerdir. E, dolayısıyla bu kıymetleri bizim alıp mutlaka ve mutlaka çok daha iyi yerlere getirebiliriz. El birliğiyle getireceğimize de inanıyorum. Bizim Mudanya'nın havası özellikle ciğer problemi olanlar için, K O A hastaları, astım hastaları için Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir havası vardır bizim Mudanya'nın. Türkiye'nin birçok yerinden doktor tavsiyesiyle insanlar taşınıyorlar Mudanya'ya. Sağlık turizmini de eklememiz lazım. Geçici süre gelmesi gereken insanlar için barınacak, ee, evet, sanatoryum gibi işte bu tür yerler e, belediye eliyle yapılabilir. Bu da bizim projelerimiz arasında var.